Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Evet arkadaşlar, bugün yine sizler için çok güzel bir dua seslendireceğim birazdan. Bu duayı özellikle hilali seyrederken aya baktığınız zamanlarda ederseniz inşallah tüm dilekleriniz kabul olur arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan hemen duamıza geçelim inşallah. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey belirlenen yörüngelerde hızla dolaşan itaatkar yaratık! Ben seninle karanlıkları aydınlatan, belirsizleri açığa çıkaran, seni mülkünün ayetlerinden bir ayet, saltanatının alametlerinden bir alamet kılan ve büyüyüp küçülmen, doğup batman, aydınlanıp kararman ile seni hizmete alan kimseye inanmış, iman etmişim. Tüm bu durumlarda sen ona itaat etmekte, onun iradesine teslim olmaktasın. Her eksiklikten münezzehtir o. Seninle ilgili yönetimi ne kadar ilginç, hakkında öngördüğü düzen ne kadar incedir. O, seni yeni bir iş için yeni bir ayın anahtarı kılmıştır. Beni ve seni yaratan, beni ve seni yöneten, bana ve sana şekil veren Rabbim ve Rabbin Allah'tan istiyorum ki Muhammed aleyhisselam ve âline salat etsin ve seni günlerin etkisizleştiremeyeceği kutluluk, günahların kirletemeyeceği temizlik hilali, afetlerden güvende olma, kötülüklere bulaşmama hilali, içinde uğursuzluk olmayan mutluluk, beraberinde zahmet getirmeyen bolluk, zorlukla karışmamış kolaylık, şerre bulaşmamış hayır hilali, emniyet ve iman, nimet ve ihsan, selamet ve İslam hilali kılsın. Allah'ım Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve bizleri üzerlerine hilal doğan en hoşnut, hilale bakan en temiz ve bu ayda sana kulluk sunan en mutlu kimselerden kıl. Bu ayda bizleri tövbeye muvaffak et. Günahtan ve emirlerine karşı gelmekten koru. Nimetlerine şükretmeye alıştır. Bağışıklık kalkanlarıyla donat ve kamil bir şekilde sana itaat etmeye muvaffak ederek nimetlerini bizlere tamamla. Hiç kuşkusuz sen büyük nimetler sahibisin, övgüye layıksın. Allah Muhammed Aleyhisselam'a ve onun tertemiz âline salat etsin. Hamd Allah'a aittir ki kendisine hamd etmenin yolunu bize gösterdi ve bizi hamd ehlinden kıldı ki ihsanına şükredenlerden olup iyilik yapanların mükafatını alalım. Hamd Allah'a ki bize dinini armağan etti, şeriatıyla bize lütufta bulundu ve ihsan yollarını bize tanıttı ki nimetiyle o yolları kat ederek rızasına ulaşalım. Öyle bir hamd ki bizden kabul buyursun ve onunla bizden hoşnut olsun. Ve hamd Allah'a ki oruç ayı, İslam ayı, temizlenme ayı, arınma ayı ve kıyam ayı olan Ramazan ayını bu yollardan biri kıldı. İnsanlar için hidayet kaynağı olan doğrunun ve doğruyu eğriden ayırmanın açık delillerini içeren Kur'an'ı bu ayda indirdi. Ona tanıdığı ayrıcalıklar ve faziletlerle diğer aylara olan üstünlüğünü ortaya çıkardı. Büyüklüğünü bildirmek için diğer aylarda helal ettiğini bu ayda yasakladı. Ona belli bir vakit belirleyerek ondan öne geçirilmesine veya sonraya bırakılmasına müsaade etmedi. Sonra da gecelerinden belli bir geceyi bin aydan üstün kıldı ve onu Kadir Gecesi olarak adlandırdı. O gecede Rablerinin izniyle melekler ve ruh her iş için inerler. Esenliktir o gece. Fecr doğuncaya kadar sağlam kazası gereği kullarından dilediği için bereketi devam eder. Allah'ım Muhammed Aleyhisselam ve âline salat eyle ve bu ayın değerini bilip saygısını gözetmeyi, bu ayda yasakladığın şeylerden kaçınmayı bize ilham et. Uzuvlarımızı günahlardan koruyup seni hoşnut eden şeylerde işleterek bizi bu ayda oruç tutmaya muvaffak et. Öyle olsun ki kulaklarımızla boş şeyler dinlemeyelim, gözlerimizi eğlenceye dikmeyelim, ellerimizi sakıncalı bir şeye uzatmayalım, ayaklarımızı harama açtırmayalım, karnımıza helal ettiğinden başkası girmesin, dilimiz senin anlattığından başkasını konuşmasın, bizi sevabına yaklaştıracak amelden başkası için zahmete düşmeyelim, azabından koruyacak amelden başkasını yerine getirmeyelim. Sonra da bütün bunları riyakarların gösterişinden ve ün tutkunlarının ün hevesinden arındır ki işlerimizi yalnızca senin için yapalım. Senden başka bir amacımız olmasın. Allah'ım Muhammed Aleyhisselam ve âline salat eyle ve bizi bu ayda çizdiğin sınırlarıyla, koyduğun farzlarıyla, koştuğun şartlarıyla ve belirlediğin vakitleriyle beş vakit namazın vakitlerine vakıf et. Bizi namazın yüce mertebelerine ulaşan, erkanını koruyan, onu vaktinde kılan, Rükûnu, secdesini ve tüm üstün amellerini kulun ve Resulünün getirdiği gibi en kamil ve kapsamlı taharetle, en açık ve belirgin huşuyla yerine getiren kimselerden kıl. Bu ayda bizi akrabalarımızla iyilik ve ihsan üzere ilişki kurmaya, komşularımıza ikram ve bağışta bulunmaya, mallarımızı vebal olmaktan kurtarmaya, zekatını ayırarak temizlemeye, bize dargın küskün olanların gönlünü almaya, haksızlık yapanlara karşı insaflı olmaya, asla dost edinemeyeceğimiz, barış içinde yaşayamayacağımız senin düşmanlarının dışında bize düşmanlık edenlerle barışmaya, bizleri günahlardan temizleyecek, kötülüklerden koruyacak, meleklerin bile yapamayacağı temiz amellerle sana yaklaşmaya muvaffak et. Amin. Evet arkadaşlar, yine muhteşem bir duaydı. Gerçekten çok büyük anlamlar içeriyor ve Peygamber Efendimizin torunlarından İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın içtenlikle etmiş olduğu dualar, kendi dilinden dökülmüş olan dualar ve en özenle seçmiş olduğu kelimeler gerçekten insanı kalbinden vuruyor. İnşallah videoyu bilgilendirici ve faydalı bulmuşsunuzdur. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Instagram'a olan herkesi beklerim arkadaşlar. Hepiniz davetlisiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.